Hayır hayır, ara falan olmaz.
Evet.
Ara olursa konuşmam abi.
Yok yani konuşmayın.
Ara olursa konuşmam.
Evet. Ama nasıl durdurayım ya? Yani.
Ne diyorsun ya? Sen bahsettiğin konuşmalarına bak ya. Sensin terbiyesiz.
Değerli arkadaşlar, değerli Beşiktaşlar, bu şekilde polisle mücadele etmek zorunda kalacağız.
Sen ne olacağını göreceksin. Hayır hayır hayır. Hayır abi bir dakika.
Çekin abicim, çekin, çekin.
Hayır, burası divan lan burası, yapmayın, ayıptır.
Arkadaşlar tamam, aşağı iner misiniz? Biz müdahale edeceğiz. Aşağı inin. Kim abi? Şu an kim? Kim abi? Bilmiyorum abi. Tamam, sakin, sakin. Tamam, girmeyin abi.
Bana vurdu şerefsiz.
Olmaz ya böyle. Çok.